Bu videomda da çok basit bir şeyle başlayacağım. Ee, gene sulu boya kağıdının üzerine bir resim yapacağız. Ama o kadar basit ki hepiniz yapabileceksiniz. Yani hiç resim yapmayı bilmeyenler bile yapacak diyorum. Çünkü e, bir tür çizgi çalışması diyelim buna. E, Pinterest'te gördüm. Çok basit bir e, resmi aldım. Başkasının çizdiği bir resmi. Çok beğendiğim için bunu sizinle de paylaşmak istedim. O yüzden e, sulu boya kağıdının üzerine yapacağız. Eğer sulu boya kağıdınız yoksa Amerikan Bristol kağıtlarının arka tarafı, parlak olmayan mat tarafına da yapabilirsiniz. Ya da daha gramajı yüksek bir kağıt e, kullanabilirsiniz. Çok ince olmasın çünkü kullanacağımız mürekkepten dolayı kağıt yırtılabilir. O yüzden biraz daha yüksek gramajlı bir şeyler olabilir. Sulu boya kağıdının da tam üç yüz gramına da ihtiyacınız yok. Çok dokulu olmasına hiç gerek yok. Çünkü ince uçlu bir kalemle yapacağız bunu, mürekkep çalışmasını. Ee, ben e, kullanacağım, yani benim <laughs> kullanacağım mürekkepli kalemler Rotring'in e, şu numaralı olan beş üç iki işte en incesine kadar olanları. Ama e, herkes de bunlardan olmayabilir. O yüzden çok ince uçlu dolma kalemler var, mürekkepli kalemler. E, onlarla da yapabilirsiniz bu çalışmayı. Onun dışında e, demir uç, demir uç mürekkep kalemleri var. Böyle e, nasıl diyeyim? Eskiden hani böyle kuş tüyü kalemler olurdu, ucu sivri geliyor falan. Onlardan varsa onları da kullanabilirsiniz. Ki çoğu çizimde ben onları da tercih ediyorum. Şu an daha hızlı ilerlemesi açısından rotringlerimi kullanacağım. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Çok basit bir çizim olacak. Ee, o zaman çizime geçelim. Yapacağımız işlem ilk önce e, yapacağımız resmi şöyle aktaracağız buraya. Kalemle şuraya bir üçgen çizmem gerekiyor. Evet, bu çizim aşamasından sonra üçgenimizin tam orta kısmının tam orta kısmından e, minik üçgenler yaparak dağlar oluşturacağız burada. Sadece dağa benze-, benzetmeniz yeterli. Şu şekilde minik minik birbirlerine böyle içinden geçen, aşırı simetrik olmayacak.
Bu şekilde minik dağcıklar yaptık. Sonra bunları yaptıktan sonra şu alt kısmına, e, şu şekilde şöyle bir çizgi atalım. Bu çizgiden sonrası ağaçlar olacak. O yüzden onları da şu şekilde gene küçük üç-, üçgenler, e, minik çizgilerle bunların ağaç olduğunu belli edebilirsiniz. Daha sonra şu orta kısma bir yuvarlak koyacağız. Bu çok büyük. Yuvarlak bir şey bulalım yapmak için. Şöyle bir şey buldum. Şöyle tam dağlara çok yaklaşmadan, yukarıdaki üçgene de çok yaklaşmadan şunun etrafından çiziyorum. Evet. Bunu da yaptıktan sonra artık mürekkep aşamasına geçebiliriz. Ama ondan önce derseniz ki, e, ben mürekkeple çizgileri yapamam. O yüzden mesela şöyle üstünden çizgili olan yerleri belli etmek için böyle minik minik çizgiler yapabilirsiniz. Şu şekilde. Düzgün olmasına dikkat edin. Bu şekilde çizgilerle bütün şu alana kadarki olan kısmı dolduracağız. Şimdi mürekkebe geçebiliriz. Ben üç numara olanını kullanacağım bu aşamada. Çünkü daha ince çizgiler yapmak istiyorum. Bu arada şu dış çizgileri yapmayacağız. Hemen başlıyorum. Çizgilerin düzgün olmasına dikkat edin. Ben cetvelle bile düz çizgi çizemediğim için biraz <laughs> zor olacak benim için ama olsun. Cetvel de kullanabilirsiniz benim gibi düz çizgi çizemiyorsanız.
Evet, bayağı bir yamulttum ben şu anda. Bozdum birazcık ama olsun. Şu an cetvelle yapmamın sebebi ise, e, şu aralar çok uzun olduğu için yani zaten düzgün çizgi <laughs> yapamıyorum. Daha da bozmayayım dedim resmi. Ama çok da önemli değil yamuk olması. Önemli olan resmin bütününe baktığımızda güzel gözükmesi. Şimdi minik dağlarımızı da çizdik ve bunlara şekil veriyoruz hemen. Şuradan da bir tane daha geçirebiliriz. Şöyle. Şimdi şunlara minik minik çizgiler koyacağız. Şöyle. Evet, bunları da yaptıktan sonra şimdi yapacağımız işlem şuradaki ağaçlar olacak. Şimdi ağaçlar için, e, sıfır beş numarayı alacağım.
Ama beş numaradan önce şunu yapacağım. Şu dağların dış çizgilerini birazcık kalınlaştıracağım. Şimdi şurayı siyah mürekkep ve fırçayla simsiyah yapacağım ilk önce. Daha sonra üzerine çam ağaçlarını yerleştireceğim. Biraz siyah mürekkep kullanabiliriz. Bu yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi ince bir fırça ile şuradan ince fırça bulmalıyım. İlk önce siyah alanı boyayalım. Biraz şöyle alalım. Şimdi şu kısmı siyah yapacağız. Şimdi ağaçlarımızı yaparken de şöyle yapıyoruz. İlk önce şurada büyük olanları yapacağım. Ve daha sonra alttaki koyu kısımda onları kaybedeceğim. İşte bu kadar. Böyle çok basit bir çalışma hepinizin yapabileceği. Şimdi kalan boyalarımı da mürekkep kutuma geri koyacağım. Ve altta kalan çizgileri e, silgiyle temizleyeceğim. Evet, çalışmamızı bitirdik. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde çok sade, minimal, basit bir çizim oldu. Bildiğiniz çizgi çalışması. Belki ilkokulda, lisede falan resim derslerinde yapmışsınızdır bu tip çalışmalardan. O yüzden e, böyle minimal şeyleri de seviyorsanız e, bu şekilde çalışabilirsiniz. Zaten gördüğünüz çok basitti. E, Evinize bir çıktı alıp asmak yerine kendiniz yapıp yapıştırabilirsiniz yani. E, çerçeveletip asabilirsiniz. E, çok daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden e, bu tip videoların devamı gelecek. E, e, bu arada ben cetvel <laughs> kullanmadan yaptığım için bazı çizgiler yamuk oldu. E, eğer düz çizgi çizemiyorsanız cetvel kullanmanızı tavsiye ederim minik cetvellerden. Ama e, şunu da unutmayın, cetvel kullanırken aşağı çektiğiniz zaman cetveli üstteki mürekkebi akıtmamaya çalışın. Biraz dikkat isteyen bir iş. Ben hızlı hızlı yaptığım için birazcık yamuk yumuk oldu. O yüzden e, kusura bakmayın diyorum. E, bu tip videolar için önerileriniz olursa bekliyorum. E, cidden çünkü bazen <laughs> e, ne çeksem hani e, nasıl bir şey istersiniz bilemiyorum. Hani basit bir şey mi çekeyim, daha zor bir şeyler mi çekeyim, daha modern <laughs> resimler mi yapayım? E, pek bilemiyorum. Bu konuda bir fikrim yok. O yüzden hani kafama göre gitmeye çalışıyorum. Biraz karıştırıyorum. Hani bazen zor bazen kolay şeyler yapıyorum. O yüzden e, bana önerilerde bulunursanız çok mutlu olurum diyorum ve videoyu burada kapatıyorum. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.